Milli Eğitim Müdürlüğümüzün organizasyonuyla İstanbul'daki bütün okullarımızda afet farkındalık eğitimi veriliyor. Yani ilk derste bütün okullarımızda, bütün sınıflarımızda bu eğitim veriliyor. Biz de ortaokulumuzda sınıflarımızdan iki tanesine girerek bu derslere şahitlik ettik. Öğrencilerimizle görüştük, öğretmenlerimizle görüştük. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. İstanbul'un en güvenli binalarının başında okullarımız geliyor. Bunun neticesinde de velilerimizin içi rahat bir şekilde gönderiyor. Öğrencilerimizin içi rahat ve bizlerin bu anlamda içi çok rahat. Okullarımızın güvenli olduğunu velilerimiz de bir kez daha test etmiş oldu. Bu ne demek? Bu şu demek. Özellikle korkusu olan, evinde kalmaktan çekinen hemşerilerimize Perşembe Cuma'dan başlayarak okullarımızda, ilçelerimizin belli bölgelerinde ki biz hepsini açtık, ev sahipliği yaptı.